Ve maçın e, ilk yarısı ile ikinci yarısı aslında oyun olarak baktığınızda iki takımın da oyunu tuttuğu, e, biraz daha kısır geçen bir ilk yarı. Çok fazla pozisyonun çıkmadığı, e, takım halinde özellikle alan savunmalarının yapıldığı bir kırk beş dakika oynandı. E, daha sonrasında ikinci yarıya çıktığımızda Rachid Ghezzal'ın attığı gerçekten harika bir gol. Çok ekstra bir gol. E, sonrasında penaltıyla bu eşitliği sağladık. Tabii ondan sonrasında da artık oyuncularda yavaş yavaş düşüşler başladığında o oyuncu değişikliklerini yapıp oyunu e, tutmak gerekiyor. Ancak bizim öyle bir şansımız yok tabii ki de. Bench'e baktığımızda oyuncu değiştirebilecek o e, oyuncu kadromuz yok maalesef. E, o oyuncularla devam etmek zorundaydık ki e, bunu yaptık biz de. Ancak tabii ikinci golü de aynı şekilde Rachid Ghezzal'ın müthiş bir asisti. Yani aslında burada baktığında oyuncu kaliteleri arasında fark olduğunu görebiliyoruz. Çünkü oyuncu değişikliği yapman gereken zamanda bench'inde böyle bir ihtimalin yok. Ancak tabii Rizespor'a baktığında bunu maçın başında da söylemiştim. Berkay Özcan'ın, Zekiri'nin, hatta son dakikalarda Abdülkadir Ömür'ün oyuna girdiği bir takım ve oyuncu değiştiremeyen bir takım. Tabii ki bu farklılıklar e, bireysel olarak özellikle son yirmi yirmi beş dakika net olarak görüldü, ortaya çıktı. E, Rizespor'u tebrik ediyorum galibiyetinden dolayı. E, sonuçta yapacak bir şey yok. E, maçlar devam ediyor. Alt sıralardan bir an önce kurtulmak gerekiyor. Evet, aramızda yedi puan fark var düşme hattıyla. Ancak bu çok büyük bir puan farkı değil. E, bunu bir an önce açmak gerekiyor. Her maç zor. E, her maçtan kazanabileceğimiz üç puan var.